Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur diyecektim ama diyemeyeceğim arkadaşlar. Bugün çünkü fareyiz. Duydunuz arkadaşlar. Lan Gaffur bu hallere düşecek adam mıydım be? Bildiğin arkadaşlar fare olduk. Peynir yok mu? Arkadaşlar bugün fareyiz maalesef. Ve arkadaşlar oyunumuzun adı Ratty Catty. Evet bugün Ratty Catty oynayayım dedim arkadaşlar. Sese Gel kanalında gördüm. Baktım bayağı da güzel, hoşuma gitti. O yüzden arkadaşlar bugün Ratty Cat oynayacağız. Hmm. Aha kedi orada, bana ne lazım? Sprey lazım. Hemen spreyimizi alalım. Hop uçalım gidelim arkadaşlar. Pıs. Kedicik git buradan kedicik. Ben de bir kediyim. Allah nasıl inandıracağım kendimi buna ya. Arkadaşlar şimdi bizim minnak iki tane yavrumuz var, tamam mı? Bunların karınları çok aç. Onlar minnak böyle farecikler. Onların karnını doyurmam için mutfağa girmem gerekiyor. Burası da mutfak oluyor. Ve ne bulmam gerekiyor acaba? Ee, tabii ki de sucuk bulmam gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Yok ya şaka yaptım. Sosis. Ya arkadaşlar biliyorsunuz işte peynir bulacağım ya. Beni söyletiyorsunuz illa. Hadi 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 hadi. Of. Bir dakika, peynir reyonu şurada. Lan çok zıplama oğlum. Lan. <laughs> Çok zıplıyor ya. Heh. Kendi gidiyor mu şöyle? Heh. Ama hadi. Sprey bitti. Kahretmesin. Anam kedi burada. Dostum dur. Dur dostum dur. Ay kaç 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 kaç. Allah yardırıyor vallahi arkadaşlar. Benim sprey bulmam lazım. Sprey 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 şunu at. At şunu, sprey sprey sprey. Yok mu bunun bir yatak odası falan ya? Heh şurada bir oda var ama. Anam arkamda hala. Of of oy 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 totemden vuracaktı. Bakalım spreyi var mıymış? Aha burada bir şeyler var. Haydi alalım şunları. Evet güzel. Spreyimizi aldık. Şimdi gel vur. Ha, hadi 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 hadi. Aman çok uçtuk lan. Mutfak neredeydi mutfak? Heh buldum. Arkadaşlar peynirleri alamazsak yavrularım ölecek. Hadi. Dur çok uçma. Çok uçma hadi. Ah. Hadi. Hadi çok az kaldı. Hadi. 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 Hadi be. Allah'ım ya Rabbim ya. Yes. Geldik. Şimdi arkadaşlar bu peynirlerden bir tane alalım. Hemen gidelim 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 gidelim. Yavrularımız aç. Kedicik ben de kediyim. Yapma kurban olayım ya. Lan yaz YouTube'a konuşan kedilerden Gaffur. İnanmıyorsan. <laughs> Ee, yavrular neredeydi arkadaşlar? Burada değil miydi ya? Burada bir delik yok muydu?
Arkadaşlar nerede la bizim yavrular? Ne taraftaydı? Ha bu tarafta, bu tarafta. Uf. Bir an var ya korktum bulamayacağım diye. Açlıktan öldüler öldüler. Bakalım. Aa yavrucaklar. Ee, bir dakika. Şimdi senin karnın doydu. Ama sen kaldın. Aa, çabuk ol Gaffur. İki tane evladım var. Birinin karnını doyurdum arkadaşlar. Biri kaldı. Evin içinde kuş da var. Arkadaşlar ben bu oyunu size göstermek için oynuyorum. Normalde bu oyun online bir oyun. Yani iki kişilik oynanan bir oyun. Selami ile oynamam için bu videoya tam beş yüz like istiyorum arkadaşlar. Selami fare olacak, ben kedi olacağım. Onu yakalayacağım. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. <laughs> Arkadaşlar Selami ile oynamamı istiyorsanız videoyu beğenin yani. Ben oyunu göstermek için oynuyorum. Normalde bu bot, bakın. Hop vuramıyor bile. Aa, aa. Kedicik, kedicik, sakin ol. Şimdi arkadaşlar diğer yavrumun karnını doyurmaya gidiyorum. Garibim öyle tek başına kaldı. Bir yer, biri bakar olur mu ya? O da benim evladım. Geldim evladım. Evladım. Evladım ölmüş arkadaşlar. <laughs> Mezar taşına geldim. Evladım. Allah'ım sen evladımın yanına al. Ölmüş arkadaşlar. Bu da bu da ölmek üzere, ölme dur. Oh. Bari sen ölme. Vay be arkadaşlar. Fare olup evladımı kaybetmek de varmış bu dünyada. Ne diyelim, Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Arkadaşlar size bir başsağlığı dilerseniz yorumlarda çok mutlu olurum. Evladımı kaybettim neticede. Ben bir anayım. Yo babayım. <laughs> Neyse arkadaşlar fazla kaptırmayalım kendimizi. Neticede bu bir oyun. Ya düşünseniz arkadaşlar, Selami fare, tamam mı? Onun iki tane evladı var. <laughs> Ben de kediyim, onu kovalıyorum. Ben de onu kovalıyorum falan. Yani bunu istiyorsanız videoya beş yüz like atın dostlarım. Sevgili konuşan kediler ailem. O, o değil de evladım ölecek. Ben hala neyin peşindeyim? Kedi de burada. Dur trene bineyim. Cuf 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 cuf. Ona, ulan yakından bile vuramıyor. Oy, oy vuramıyor dedik, vurdu bir tane. Anam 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 anam. Anam dur lan dur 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 dur. Uy. Art arda vurdu. Vuramıyor dedik. Şu an hareket edemiyorum arkadaşlar. Abo abo abo. Ne oldu lan? Niye hareket edemiyorum ben? Hop hop dur vurma dostum. Dur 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 dur. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Ne oldu anlamadım. Aha ben gittim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan uyandık. Hey hey hey. Babacım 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 dur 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 dur. Dur hemen geleceğim. Hemen geleceğim babacım babacım babacım. Bekle. Allah'ım evladım ölmek üzere. Dur dostum dur, yapma yapma yapma, evladım ölecek dur ya. Sprey sprey sprey. Hah buradasın. Çabuk al çabuk.
Ya kedicik iki dakika dur. Evladımın karnını doyuracağım ya. Bu kadar mı insafsızsın ya? Biz de kedi olduk. Bu kadar insafsız olmadık çok şükür. Al işte kaybettik. Öldü. Arkadaşlar iki evladımı da kaybettim maalesef. Oyunumuzun adı Ratty Catty. Steam'den bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama bulmanıza gerek yok. Çünkü konuşan kedilerden Gaffur Ratty Catty oyunu sizin ayağınıza kadar getirdi arkadaşlar. Normalde arkadaşlar karşılaşma oluştur diyorsunuz. Özel karşılaşma diyoruz ve Selami ile beraber oynuyoruz. Ben şimdi arkadaşlar öylesine oynayayım. Tekrardan size göstermek için şöyle bir oyunu görün, sevin, koklayın. Evlatlarım. Heh, evlatlarım burada. Heh, arkadaşlar bu sefer ölmemeleri gerekiyor. Bu sefer ölmesinler lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Sprey, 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 çabuk çabuk. Haydi haydi, mutfak nerede? Mutfak, mutfak. Hı. Çapraz koştular arkadaşlar. Mutfak tam çaprazımızda. Kedi geliyor mu? Yok, kedi yok. Ha, en zor yerde işte burası ya. Hop hadi. Ah be. Ya. Hadi hadi be, çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Allah'ım. Evet sonunda. Hemen alalım. Farem şey faremiz diyorum ya, kek. Lan yere düşürdük. Nereye düştü? Konuşamadım ya. <laughs> Ya evlatlarım açlıktan ölecek hadi ya. Heh tamam aldım arkadaşlar. Anam kedi de burada. Kaç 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 kaç. Şimdi çapraz koşacağız değil mi? Çaprazdı evet. Buradan böyle. Nasıl nereydi? Buraya mıydı? Heh, buraya yok. Ne tarafaydı? Allah'ım çocuklarım ölecek. Baba yüreğim bunu kaldıramaz arkadaşlar. Yetişmeliyim. Şu an ikisi hayatta. Evet. Önce sen. Sen sen hemen ölüyorsun. Bekle hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar birini kurtardım. Of inşallah ölmezsin evladım benim. Ya sen ne zalim bir kedisin, evladım ölecek diyorum ya. Git bir konuşan kedileri izle. Eyvah spreyim bitti arkadaşlar. Spreyim bitti. Evladım ölecek. <laughs> Bana oradan sprey getir. Kedicik. Kedicik yapma dur kedicik. Kedicik. Ulan kedicik. Seni Selami'ye şikayet edeceğim. Görürsün sen. Tüm konuşan kediler ekibini toplayacağım. Sen kesin uzaylısın. Senin yatak odan neredeydi gene unuttum ya. Heh burada. Hulusi, Selami, yavru kedi, Sabri abi. Hepinizi toplayacağım. Bu kediyi öldüreceğiz. Uzaylı çünkü bu. Kesin uzaylı. Bu arada arkadaşlar evladım ölmek üzere. Bu da hala bana ateş ediyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi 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 hadi. Lan uçma uçma. Hadi. Evet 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 çok güzel tamam. Hadi ölme ölme. Şuradan arkadaşlar hemen uçalım şöyle hop.
Yettim evladım, yettim. Tükürüğünü yut, bir şeyler yap, ölme. <laughs> Ölmemiş, ölmemiş. Şimdi sıra sende, bekle bekle bekle. Çok acıkmışsın, çok acıkmışsın. Of ya arkadaşlar, o da acıkmış. Spreyimiz var mı? Yeter. Spreyimiz yeter. Yeter yeter yeter. Koş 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 koş. Spreyi kullanmamam gerekiyor. Mutfakta kullanacağım çünkü. Gelme be, gelme be. Hadi. Ya bir kere de şöyle tam. Heh. Oh evet. Nerede lan bu sıkıyor bana? Lan dur dur dur, sıkma sıkma sıkma. Oy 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 oy, kaç Gaffur. Anacığım. Fare olmak ne kadar zormuş arkadaşlar. Bundan sonra fare avlamayacağım. Selami'ye de söyleyeceğim. Şunlara bak ya. Bu farelerin çektikleri neymiş bizden? Nerede? Ölecek ölecek ölecek. Oy tamam. Tamam tamam oh. Şimdi sıra sende mi? Sıra sende galiba. <laughs> Yoruldum arkadaşlar. Baba olmak, hele bir fare olup baba olmak inanın çok zormuş arkadaşlar. Hani Cedric derdi ya, sekiz yaşındaysanız hayat gerçekten çok zor. Ben de diyorum ki eğer fareyseniz ve babaysanız hayat gerçekten çok zor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi nereye gideceğiz? Tabii ki de spreyi bitirip yatak odasına dalacağız. Yatak odası neredeydi? Buradaydı. Oy önümde önümde. Oy totom totom. Hadi oy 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 yapma. Oy arkadaşlar oy oy. Ben geldim. Ben geldim canlarım, bekleyin. Bekleyin, sen sağdaki ölmek üzeresin galiba gene. Şunu bir atalım hemen, yatak odasına dalalım. Yatak odası nerede? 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 Normalde kimsenin yatak odasına dalmam arkadaşlar ama mecburum. Hı, burada yatak odası. Hemen spreyi alalım arkadaşlar. Direkt dalalım mutfağa. Şimdi sağdakine verecektim değil mi arkadaşlar? He? Sağdaki mi soldaki miydi? Sağdaki değil mi ölmek üzere olan? Doğru, sağdaki. Mutfak mutfak mutfak, koş Gaffur. Anam, mutfakta kim var bakın. Hemen üstünden geçelim. Hadi. Şöyle, ha tamam, beni görmemiştir. Yahu ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, nereye zıplıyorsun? Eyvah, gene vurmaya başladı. Hemen aldım. Uçuyorum. Hop. Ha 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 ha. Çabuk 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 çabuk. Ölmeyeceksin evladım. Yaşayacaksın. Duydun mu beni, geliyorum. Gaffur baban geliyor.
Sağdakine vereceğim arkadaşlar. Soldaki değil. Sağdaki. Heh. Şimdi soldakine vereceğim. Çabuk Gaffur, çabuk çabuk. Mutfak. Anam kedi de arkamda. Ne oluyor ya? Bir rahat bırak. Evladım ölecek ya. Ne biçim kedisin? Anam öldü. Evladım öldü arkadaşlar. Bakın. Şu sağ aşağıya bakın. Çarpı işareti geldi. Evlatlarımdan birine. Gitti arkadaşlar evladımın biri. Bari biri gitmesin. Biri öldü, biri ölmesin. Eyvah, sprey de bitti. Ha ha. Arkadaşlar sprey bitti. Ben yatak odasına gideceğim. Geri geleceğim. Oraya çıkmaya çalışıp peyniri almaya çalışacağım derken evladım gene ölecek. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? <laughs> Başaramadık işte arkadaşlar maalesef. Şu an boşuna gidiyorum yani. Spreyi boşuna alacağım. Neyse, bir umut. Bir umuttur arkadaşlar. Haydi. Ya bari kapının önünde bekleme ya. Oy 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 oy. Totişime totişim atıyor. Ölme, ölme sen de ölme, ölme. Bekle. Ya aslında benim yüzümden ölüyorlar. Şuraya bir çıkmayı öğrensem. Allah Allah, ne kadar zor ya. Bunun bir taktiği falan yok mu arkadaşlar? Yorumlara yazın varsa. Aldık mı? Yok, alamadık daha. Heh, aldık. Hadi hadi arkadaşlar. Belki de yaşatacağız onu. Hadi hadi. Uçarak gideceğim. Dayan dayan evladım evladım dayan, geliyor. Yemeğin geliyor. Haydi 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 haydi. Ha, spreyi attım daha hızlı gitmek için arkadaşlar, haydi. Haydi, ölmek üzere. Oh. Oh. Ölüyormuş asla. Arkadaşlar işte evladım burada maalesef. Hemen gidelim yatak odasına tekrardan. Evladım öyle görünce tuhaf oldum ya. Allah kimseye evlat acısı vermesin arkadaşlar. Kimse, amin. Sprey. Sprey yok mu? Bir dakika, sprey var burada ama. Alamıyorum spreyi. Sprey, heh, aldım. E bu sprey boş. Boş sprey. Ne oluyor lan? Oy totişim oy. Arkadaşlar sprey boş. Ne yapacağız? Bu neymiş? Yumurta. Kedicik sprey var mı başka? Kedicik, kedicik dur kedicik. Başka nerede sprey olabilir? Tabii ki de lavaboda, mutfakta olabilir. Ama yok. Kedi burada mı? Oy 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 dur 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 lan ay oy.
Evladım, evladım bekle evladım, geliyorum, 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 geliyorum. Sprey lazım bana, sprey. Buradan niye geçemiyorum ya? Sprey yok mu benim odamda? Yok. Çok acil sprey lazım. Aha sprey, bu, bu boş, bu boş spreyini Gaffur. Sprey, sprey, sprey. Ya sen de bir dur ya. Çat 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 vurup vurup duruyorsun. Her yerimi kızarttın. Hey kuş, sprey var mı burada? Aha, burada kesin vardır. Burada da yok. Bari burada olsun ya. Anam bu ne? Of, keşke bunu alsam ne uçarım var ya. <laughs> Ve diğer evladım da öldü arkadaşlar. Kaybettik. Kısacası arkadaşlar bir kişi fare, bir kişi kedi oluyor. Fare evlatlarını doyurmak için kedinin evindeki dolabındaki peynirleri alıp evlatlarına götürmeye çalışıyor ki evlatları yaşasın. Kedi de fareyi yakalamaya çalışıyor. O da yani kendince haklı. Kendi evi neticede. Bir de bu doğasında var yani. Kedi fareyi yakalar. Böyle bir oyun arkadaşlar. Dediğim gibi Selami ile beraber oynayacağız. Selami'nin fare, benim de kedi olup onu yakalayıp öldürmemi istiyorsan videoyu tam beş yüz like at. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bye bye.